Uzaktan algılama dersi kapsamında yürüttüğümüz çalışmaların bugünkü dersinde uzaktan algılamanın bileşenleri üzerinde duracağız. Özellikle uzaktan algılamanın bileşenlerinin detayları, ayrıca uzaktan algılamada irdelenen enerjinin üretim şekilleri bizim için çok önemli aşamalardır. Bunların bilinmesi uzaktan algılama çalışmalarının kalitesini arttırıcı niteliktedir. Verinin elde edilmesinde enerji kaynağı aktif ve pasif olmak üzere iki şekilde incelenir. Elektromanyetik dalga bir cisimden geldiğinde bu cisimden bilgiyi bize taşıyan en temel parçacıktır. İleriki derslerimizde göreceğimiz gibi elektromanyetik dalga iki yapıda incelenir. Bir dalga özelliği, bir tanecik özelliği. Her iki halde de ışık kavramı ön plana çıkmaktadır. Eğer bir cisimden veri elde etmek istiyorsak, o cisim hakkında bilgi edinmek istiyorsak ya o cisimden bize başka bir cisimden ışık yansıyarak gelir ya da o cisim kendi enerjisini kendi üretir ve ışığı kendisi bize yollar. Her iki durumda da ışık bize o cisimden bilgiyi taşır. Hedefe bir kaynak tarafından enerji gönderilmesi gerektiği durumlar vardır. Bu kaynak hedefe elektromanyetik enerji gönderir. Optik uygular için enerji kaynağı güneştir. Pasif bir enerji kaynağı olarak yorumlanır güneş. Ancak radar uygulamaları kendi enerji kaynaklarını üzerinde taşırlar ve elektromanyetik enerjiyi üreterek hedefe yollarlar. Hedefe giriş ve geliş süreleri farkı ve başka fiziksel özellikler radar uydularının uzaktan algılama çalışmalarına katkılarını önemli kılmaktadır. Işının ve atmosfer etkileşimi de çok önemlidir. Sonuçta elektromanyetik dalga kozmik dalga boylarına birer parçacıktır. Atmosfer de parçacık olduğu için bu etkileşimlerde küçük dalga boyundaki ışınımlar atmosferde saçılırlar. Enerji kaynağından çıkarak hedefe yol alırken atmosfer ortamından geçer ve bu yol boyunca bazı etkileşimlere maruz kalır. Örneğin elektromanyetik dalganın enerjisi cisimden daha büyükse cisme enerji aktarır. Eğer cisimden daha küçükse cisimden enerji alır ve dalga boyunda frekansında değişimler olur. Ve ışığın enerjisindeki frekansındaki değişimler kaynağı hakkında bize yararlı bilgiler sunmaktadır. Enerjinin algılayıcı tarafından kaydedilmesi de uzaktan algılama çalışmalarında çok önemli. Algılayıcılar, dedektörler hedef tarafından yayılan ve saçılan enerjiyi algılar ve buna ilişkin veri kaydedilmesini sağlarlar. Günümüzde gelişen teknolojiyle bu dijital ortamda yarı iletken teknolojisinin gelişmesiyle de birçok dalga boyuna duyarlı dedektörlerin yapılmasını sağlamıştır ve bunlar uzaktan algılama çalışmalarında etkin olarak kullanılmaktadır.
Verinin iletimi, alınması ve işlenmesi aşamaları da çok önemlidir. Hedeften toplanan enerji miktarına ait veri algılayıcı tarafından kaydedildikten sonra görüntüye dönüştürülmek ve işlenmek üzere bir uydu yer istasyonuna gönderilir. İsteğe bağlı olarak da çalışma alanındaki bazı bölgelere ait görüntüler sipariş edileceği gibi arşivden de görüntüler almak üzere yer istasyonlarına indirilen görüntüler, sinyaller sayısal ortamda depolanarak uzaktan algılama kullanıcılarına sunulmaktadır. Yorumlama ve analiz aşamalarında büyük görev uzaktan algılama çalışan ve branşı yer bilimlerinin değişik spektrumunda olan kullanıcılardır. Görüntü, görsel, dijital ve elektronik işleme teknikleriyle zenginleştirilir, analiz edilir ve nicel sonuçlar elde edilecek veriye sahip olunur. Bu aşamada yetişmiş eleman ön plandadır. Her ne kadar ekonomik destek alsak bile cihazları, yazılımları, donanımları temin edebilsek bile yetişmiş eleman yorumlama ve analiz açısından çok önemlidir. Bu aşamada uzaktan algılama ve coğrafi bilgi sistemleri ana bilim dalında yapılan eğitim çalışmaları da artan bir önem kazanmaktadır. Uygulama aşamalarında ister mühendislik olsun, ister fen bilimleri olsun birçok probleme çözüm bulma aşamasında değişik uygulama alanları ortaya çıkmıştır. İşlenmiş veriden bilgi çıkarılır, bazı sonuçlara ulaşılır. Ayrıca elde edilen sonuçlar başka veri kaynaklarıyla birleştirilerek de kullanılabilir. Uygulama aşamasında gelişen teknolojiye paralel olarak sonuçlar daha hızlı, daha güvenilir, daha hassas olabilmektedir. Uzaktan algılama çalışmalarında uzaktan algılamanın bileşenleri konusuna daha sonra tekrar değinilecek ve bu konu detaylandırılacaktır.